Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle challenge part dört ee, çekiyoruz. Öyle işte. Şey olmadığı için açık alan hep pusanlar oluyor. Tek şey çift hesaplaşmalı falan. Hem burada karakter güzel. Bir gol attık. Topu yollasa böyle oyuncu olmaz ya. Attı. İyi. Bugün bunu kaç level yapalım? on beş olabilir. Nereye kadar giderse. Topu bana verseler ben de ilerleyeceğim kaleye. Oyun kastı. Boş ulti gitti. Biri doğmayacak. Allah'ım yarabbim yeter ya. Geri dön. Neyse ya. Bir akıllı çıkıp da topu bana vermiyor ki. Attık. Şimdi herkes ortaya dalacak. Bot oldukları için. Tara bir hepimizi aldı. Of. Abi sıkışıp kaldık. Bak yine öldüler. Abi botlara da eğlenmeyelim ya. Of. Allah'ım yarabbim. Elimden şeyi alar bir tanesi. O ben öldüm. İyi attı.
Herkes öldü. Ama ilk ben gideceğim. Dynamike'ın ultisi bayağı iyi. Allah'ım yarabbim, benim ultim de bayağı iyi çıktı. Ve gol. Bunu on beş falan yapmamız imkansız gibi bir şey olacak. Melodi şey sekiz bit. Ve gol. Abi yollasanıza ya. İyi atabildi. Ve on bir oldu. Oynayabileceğim bir şey, bunu denemeyeceğim. Şunu şey deneyek, elmas kapmaca. Benim işim elmas almak sadece. İki elmas aldım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar o maçı kazandık şu an. Gösteremedim. Aras şey, ne alaka? Ben niye isim okuyorum ya? Bir, iki. İkiye al kaç. Dynamike gibi hiç şey, bir şey yok. Beş tane var. Önce kaçmalıyım.
Ee, sıfır vurduğum için adamlara saldırmam. Bir tane alacağım, kaçacağım. Öldür şunu. Hepsi bana gelsin. Hop hopa. Hop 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 hop. Kaç kaç. on iki idi. on kaç oldu? on iki oldu. Devam. Arkadaşlar ha bir de şey elli beş abone için herkese çok teşekkür ederim. En son elli üçtük. Yok elli bir falandık. elli üç olmuşuz. Ay elli beş olmuşuz. Herkese çok teşekkür ederim. Kaç kaç kaç. Ems ecelin geliyor. Benim ecelim geldi. İyi. İyi. Çıldıracağım. Edgar çok O P. Bir de bir seviye olmasam var ya. Neler yapacağız neler. Evet maç bitti. Niye bitti? Edgar. Abi çıldıracağım. dokuz, A yedi. sıfır. Barley her şeyi yaptı. Vuramadık. Allah'ım çıldıracağım. Edgar çok O P. Emze öleceğim bak. Aa maç bitti galiba. Oyun mu bitti? Edgar'dan bir şey yapalım mı? Bitti oyun. Yenildik arkadaşlar. on beş yapmak çok zor olacak. Bir falan var. Bull var, Colt var. bir, iki.
Uy. Bu beni alır. Allah'ım çok kötü vuruyorum. Tek yiyorum. İki vuruşta bitti canım. Ben atak yapmayacağım. Kaç kaç. Ka konuşamadım. Ben bir kapkaççıyım. Ultiyi de tutturamadım. Çok iyiyim ben. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Allah'ım yarabbim.
Ya çık ya.
Nasıl öldüreceğim?
Ya anne şuna bir şey de kapıyı açmıyor.
Bir dakika. Arkadaşlar şans eseri maç, bu maçı kazandık. Ben buna devam ederim. Allah'ım yarabbim ya. Bir Dynamike olsa karşıda. Onu da alamam ki. Kaç kaç kaçamadık. Of. Çok zor. Adamlar nasıl yapıyorsa. Ama ben onlar olmadım ki. Ya of. Çok kötü oynuyorum. Hadi helal ha. Canı kaç? Canı bir. Canı bir. Hop. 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 Kaçamadım. Helal be. Allah'ım Allah'ım. Helal be. Koruyacağım. Vur. Öldür onu. Öldür onu, ben alayım. Daha rahat kasarım. Kaçarım. Şurada şurada. Öldürmeyin lan şimdi. Kazanma serim iki. Rütbe on iki. on beşe üç kaldı. Tik var. Bizde de Dynamike var.
Nasıl kaçtım? Ben atak yapmayacağım. Çünkü ben tiki atak yapacağım. Çok mantıklı değil mi? Ona da yapmayacağım. Ben sadece canı azalanlara sataşacağım diyeceğim de. Ben kaçacağım. Adamları oyalayacağım. Bak izle izle. Hop hop hop. Hı. Allah. Nita hadi. Alamazsın onu. Alamazsın. Hayır ya. Evet. Hadi Dynamike. Hadi yapabilirsin. Dynamike. Allah. Ne yapıyorsunuz ya? Canım bir ya. Nita. Nita sattı. Ben adam arayacağım. Bu kaç? bin beş yüz. İnşallah güzel oynuyordur. Devam. Bas bas. Kaç. Bak Barley tek olursan alırım seni. Ama olmazsan alamam. Of yeter. Adamlar beni direktmen kesiyor. üç bin sekiz yüz cana düşmüş. Of yeter. Keşke güzel rütbeli karakterim olsa. Ben nasıl keseceğim Frank'i?
Yapabilirim. Başarabilirim. Başaracağım. Ne? Kim öldü? Abi nasıl ölebiliyorsun? Ah! Emz helal be. Aslanım benim. Ee, Nita yine vakası. Yine Nita vakası arkadaşlar. Çok eğlenceli. Abi maçı Emz taşıyor. Gel gel koruyacağım ben seni. Hop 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 hop. Oyaladık. Emzi oynuyor. sekiz bit var. O karşıda da sekiz bit var. İki yükü alacağım. Sonrası yok. Puf. Bak harcamayayım harcamayayım diyorum. Adamımız çok iyi oynuyor sekiz bit. Hop hop hop. Ee, Emz biraz şeylik yaptı. Sıkıntı yok. Allah'ım çok vuruyorlar. Emz hepsini alır bu arada. Abi ulti hiç vurmuyor. Yeter, çıldıracağım. Hadi bir sekiz bit. sekiz bit oyundan ayrıldı. Hı, kaç. Tek yapabildiğim şey kaçmak. Ama hayır. Başarabileceğim. Uf. Hayır. Emz, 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 Emz. Keşke bunu önceden söyleseydin. Lan nasıl? Nasıl? Ah, gerisi. sekiz bit. sekiz bit yapma. Yapma dedim. Kaçacağım. Başaracağım. Hadi.
Ben Mortis'im. Tabii kaçacağım. Uf uf. on üç. Hadi. yediye beş. Ben ama birim. Şunun maçı bitsin arkadaşlar, açayım tekrar. Geldi arkadaşlar, maça giriyoruz. Video yine yirmi dakika oldu. Ama on beş yapamadık. Sıkıntı yok. Al kaç, al kaç, al kaç, al kaç. Hoba. O aldı. Videodan hiç zevk almayabilirsiniz ama benim yapabileceğim bir şey yok. Çok kötü oynadığım herkes belli. Allah'ım nasıl takılabiliyorum. Mortis güzel karakter olduğu için seçtim. İyi oynadığım için falan seçmiyorum. Benim iyi olmam imkansız zaten. Uy. Fake'in babasını yaptım. Kaç hanım? sekiz. Bak. Of. Hayır. Kaç. Kaç ya. Bir yük aldım kendime. Dört yük verdim onlara. Kaç kaç. sekiz dokuz. Son bir yük. Öldü. Aldım. dokuz oldum. Kaç kaç. Ah, yap yap. Vur vur vur. Ne? Ee, skill'i çok güzel. Ona vuracak, ben alacağım. Ve baba kaçan. Kaçan zi. Baba kaçan zi. Ölüyordum ha. on altı yük olmuşuz.
on üç oldum. Arkadaşlar ben her yendiğimizde videoyu tekrar açayım. Bu maçı aldık arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Bu eli de kazandık. Arkadaşlar aynı takıma iki tane sekiz bit geldi. Bu eli kaybettik. Savaş topuna döndüm arkadaşlar. Bu eli de kazandım. Bu eli kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar adamlar oynamadığı için bu eli kazanamadık. on beş yapmak çok zor olacak. Arkadaşlar bu videoda on beş yapamayacağız gibi gözüküyor. Video buraya kadar izlediğiniz için